Evet sevgili dostlar, Miraç Emlak tekrar sahalarda. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi SAĞTUR bölgesindeyiz. Bugün tam müstakil, tam bağımsız 4+1 ayrı mutfak, hatta iki mutfak bir de terasta olmak üzere bir villa tanıtacağım sevgili arkadaşlar. 275 metrekare arsa içerisinde denize sadece ve sadece 600 metre mesafedeyiz. Şu anda Sinan kardeşimle beraber villamıza doğru giriş yapıyoruz. Önce bahçe alanını tanıtacağız. Şu gördüğünüz geniş kapı araç park yerimiz değerli arkadaşlar. Bahçe alanı görüyorsunuz. Bahçe alanı yeni çimler ekildi. Ben pek fazla üstüne basmak istemiyorum ama çam ağaçları, gül, mandalina, limon ağaçlarından oluşan bir takım meyve ağaçlarıyla süslemiş. Sadece burada balkonu biraz dar tutmuş. Onu ben söyleyeyim. Balkon biraz daha uzatılabilirdi değerli arkadaşlar. Şimdi etraflıca bir dolaşacağım. Ondan sonra evin içerisine gidip evi anlatacağım. Değerli arkadaşlar, ses ısı yalıtımlı. Dolayısıyla dış cephesine kullandığı boya da granli boya değerli arkadaşlar. Yani kaliteli bir boyadan bahsediyorum. Bahçe duvarlarında perde betondan yapılmış. Tam bağımsız olduğunu size göstermek açısından şu anda etrafında dolaşıyorum. Tabi burada eksik bir alanımız daha var. Burada bir barbekü yapabiliyordu değerli arkadaşımız ama onu da bugün kendileriyle konuşacağım. Bir barbekü buraya yakışır diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, zeminden yüksek, yani bahçe alanıyla paralel değil, 4 basamakla yükseliyoruz. Ondan sonra evin içerisine giriyoruz. Bohçalama sistemiyle yapılmış. Çok güzel ve emekler verilmiş. Değerli arkadaşlar, lazer kesimli bir ferforjemiz var. Çelik kapının önünde lazer kesimi, süslü, modern, yani çift kapı diyebilirim, güvenlik açısından harika olmuş. Etmek istiyorum. Gerçekten mükemmel konumda, güzel, kaliteli bir malzeme. Şu anda giriş yaptık. Çok villalar tanıtıyorum. Hemen içeriye girer girmez salonun içerisine hurra giriyorsun. Çünkü portmanton yok, ayakkabılık yok. Dolayısıyla bu arkadaşımız buraya çok güzel bir portmantonumuzu yerleştirmiş. Ayakkabılık yerlerimiz, ekstradan bir takım dolaplar daha mevcut burada. Tabii çok fazla süse girmiş. Gergi tavan kullanmış. O da onun tercihi. Hemen mutfak kısmına geçiyorum. Ayrı mutfak demiştim. Gördüğünüz üzere son derece geniş bir mutfak alanımız var. Yani rahatlıkla 8 kişilik bir masa kurup yemek yiyebilirsiniz. Buzdolabı yeri, Yani tezgah böyle devam ediyor. Güzel bir evye. Efendime söyleyeyim, bulaşık makinesi yeri, fırın, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz mevcut. Tavanlarda gördüğünüz gibi bir takım akesit gri boyayla boyamış. Keşke iç boyayı da biraz daha beyaz yapabilseydi. Bu benim şahsi görüşüm. Tabii müşteri nasıl ister bilmiyorum. Daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Merdiven altında bir el yüz yıkama yerimiz mevcut. Gördüğünüz üzere Hilton dolabı, klozeti mevcut. Salon kısmına geliyoruz değerli arkadaşlar. <clears throat> 120'ye 60 granit kullanmış, açık renk. Gerçekten güzel. Tavanda alçı dekorasyonla bir dekor verilmiş. Hemen karşı tarafta da televizyon ünitesi verilmiş. 3 tane pencere, bir tane de büyük sürme kapı verilmiş. Dışarıdan da size anlattığım gibi varanda alanı yok değerli arkadaşlar. Yani burayı biraz daha uzatıp bahçenin bu kadar geniş olması tabii proje belki böyledir ama bana kalsa böyle buradan 1,5 metre daha ileri atabilirdi. Masa sandalye alıp orada rahat edebilirdiniz değerli arkadaşlar. Şimdi tabii ben inşaatçı olduğum için bazı eksikleri görünce anlatıyorum. Bazen arkadaşlar da kızıyor. Ya evi tanıtıyorsun, niye kötülüyorsun? İyiye iyi, kötüye kötü demek zorundayım. Değerli arkadaşlar, güzel basamaklar var. Ankesrit griden alüminyum korkuluklar yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Yukarı birinci kata çıkıyoruz. Birinci katta 3 tane yatak odamız var değerli arkadaşlar. Hemen birinci odamıza giriyoruz. Çok ferah, çok geniş odalar mevcut değerli dostlar. Gene tavanda spot lambalar, gizli led ışıklar, büyük bir pencere. Hemen ön tarafta da Fransız balkon, yola cephe. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. SAĞTUR mevkindeyiz. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir yatak odası. Burayı tanıttıktan sonra hemen ikinci odamıza geçiyoruz. İkinci odamızda yaklaşık 13 metrekare, hemen köşe konumda olan bir yerdeyiz. Bir pencere, önümüzde de bir balkonumuz mevcut. Klasik, standart spotlar, ışıklar verilmiş. Bu arada kalorifer tesisatları komple döşenmiş. Çıkışları da dışarı verilmiş. <clears throat> Koridor kısmında da gene granit malzeme kullanmış. Genel banyoya giriyoruz. Değerli arkadaşlar, Sinan kardeşim de böyle takip ediyor. Gene Hilton dolabımız, duşakabinimiz, klozet, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Üçüncü odaya geçiyoruz.
Üçüncü odamız ebeveyn banyolu sevgili arkadaşlar. Geniş, ferah, yani iki tane ebeveyn banyomuz var. Birincisi burada, ikincisi de üst katta. Gene son derece geniş, ferah. Karşıda bir penceremiz, bir Fransız balkonumuz, bir de normal balkona çıkışımız var. Laminat parke döşenmiş. Laminat parke döşedi sevgili arkadaşım ama buraya lake süpürgelik yakışırdı diye düşünüyorum. İnce kalıyor çünkü bunlar. Sinan Bey kardeşim hemen size ebeveyn banyomuzu da bir tanıtsın. Evet. Banyomuz da bu şekilde. Gene vasıta saçılımlı penceremiz, duşakabinimiz, Hilton dolabımız mevcut. Burayı da gördükten sonra üst kata çıkıyoruz. Dediğim gibi bir genel banyo var, iki tane ebeveyn banyo var, bir de şey var, WC var aşağıda salonda. Üst kata çıkıyoruz. Anketsiz koltuk korkuluklarımız mevcut. Siyah mermer düşünülmüş. Tabi buraya hol verilmemiş. Merdivenden çıkarken direkt odanın içerisine giriyoruz. Oda son derece geniş. Yaklaşık 30 metrekare. Tabi çatı meyli olduğu için orta yüksekliği 3 metre buluyor. Terasa çıkış 2 metre 20 santim. Tabi buraya gelince de 1.50 1.60 ancak var. Köşeye doğru Sinan Bey gösterebilirsin. Dolaplarla falan donatılabilir. Son derece geniş bir oda. Dediğim gibi ebeveyn banyolu. Hemen banyoyu da bir göstersin. Banyolar klasik, standart. Duşakabin, klozet, Hilton dolap mevcut. Tabii iki mutfak demiştim. Aşağıda zaten yeteri kadar mutfak var. Teras katına çıkınca buradaki malzemeden pergüle yapılmış değerli arkadaşlar. Yaklaşık 20 metre bir terasımız mevcut. Terasın içerisinde bir tane güzel bir şekilde dizayn edilmiş bir mutfak tabii. İstenilirse buraya herhangi bir yere bir barbekü de kurulabilir. Spot lambalar verilmiş. Tabii istenilirse buraya cam balkonda da kapatıp kış bahçesi de yapabilirsiniz. Dediğim gibi <clears throat> Miraç Emlak olarak hiç durmuyoruz. Yola devam ediyoruz. Sizlerden aldığımız destekten moral buluyoruz değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde SAĞTUR bölgesindeyiz. Sizlere 275 metrekare arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfak bir villa tanıttık sevgili arkadaşlar. Villamızın genel durumu denize sadece 600 metre mesafededir. Kaliteli bir işçilik yapılmıştır. 3-5 kalemde biraz işçilikten kaçılmış veya hani beğenmediğim yerleri söyledim zaten, videoyu takip ederseniz, bakarsanız. Değerli arkadaşlar, bölgenin en uygun villalarından bir tanesi. Malumunuz son zamanlarda herkes fiyatları yükseltti. Dolayısıyla Bu fiyat halen üstüne hiçbir şekilde fiyat gelmedi. Bu güzel villamızın fiyatı 1 milyon 750 bin TL sevgili arkadaşlar. 1 milyon 750 bin TL. Bunun özellikleri nedir? Sessiz yalıtımlıdır değerli arkadaşlar. Dış cephesinde komple granli boya kullanılmıştır. Dış doğraması, yani komple dış doğraması ankesit gri plastik doğrama yapılmıştır. Dolayısıyla ankesit gri plastik doğrama normal beyaz doğramadan %50 pahalıdır değerli arkadaşlar. Aynı zamanda mutfakları lake malzemeden kullanmış. İç kapılar gene lake malzemeden kullanmış. Çelik kapının hemen önünde bir tane lazer kesimli ekstradan bir ferforje yapılmış. Hakikaten kaliteli malzeme kullanmış. Sadece benim beğenmediğim bir iki tane şey vardı. Onları da ben açıklamak istiyorum. Bir, odadaki hani laminat parkenin süpürgelikleri, onları bir değişik bir malzemeyle, yani lake malzemeyle yapmış olsaydı daha geniş, daha kalın göze gelirdi. İkincisi, iç boyayı beğenmedim değerli arkadaşlar. Çünkü iç boyayı biraz daha böyle bej turu bir boya kullanılmış. Bana kalsaydı ben beyaz kullanırdım. Dolayısıyla beyaz her zaman açık. Bu benim fikrim tabii. Müşteri nasıl ister, nasıl yapar, müteahhit nasıl yapar bilmiyorum. Kendi fikrimi söyledim burada. Dediğim gibi bu güzel villamızın fiyatı 1 milyon 750 bin TL. 1 milyon 750 bin TL arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.